Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Tunahan ve Mustafa ile yapı kapışması yapıyoruz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar biz burada çark yaptık. dört tane konu belirledik. Kaç tur çevir çevireyim?
Bir.
Bir tür o.
Tamam. Bir sürü var ya, iki kere mi çevirseydik? Neyse.
<laughs>
Ne gelirse.
Hepimiz aynı ev yapacağız ama işte.
Ne gelirse. Yine maden ocağı. <laughs> Tamam.
Bari.
<laughs> Discord'da hemen. Maden ocağı geldi bu arada.
Ha maden ocağı.
Kronometreyi başlatıyorum. Bekleyin. on dakika süremiz var bu arada arkadaşlar. Konumuz maden ocağı. <clears throat> on dakika başladı. Tamam. Hemen hızlıca. Ya da durun, on dakika olmasın lan. on dakika az. on beş yapayım.
Çok şey değişti.
beş dakika oğlum, mal mısın? beş dakika çok değiştiriyor. Yine sıfırlıyorum bilerek. Tuna hangi ara taş aldın lan? Hiçbir eşya almayın. on beş dakika başladı. Ne yapabiliyorsanız hadi. Benim ekran kapalı değil mi? Tamam.
Evet.
<clears throat> Bu arada aşağı inmek yasak. Yani map'in altına doğru inmek yasak. Şu an rastgele bir şey yapacağım. İnşallah aklımdaki gibi olur. Aklımdaki olmayacak da. <laughs> Oğlum azıcık konuşun lan.
Ne konuşalım lan?
Oğlum o kadar odaklanmayın.
Abi şu an daha yerleri, yerleri kırmakla meşgulüm.
<laughs> Ben de koymakla meşgulüm de. O kadar da şey yapmayın yani siz. Aklımdaki lütfen olsun ya. Öbür türlü mal gibi kalacağım çünkü.
Şu yerleri aklıma çok güzel bir şey geldi de şu yerleri kırsam başlayacağım.
İşte o benim de geldi de onu fikire çevirebilmek, işte gerçeğe dönüştürebilmek önemli.
Benim alta inmem lazım.
Alta inmek yok. Gerekirse yukarıdan aşağı yap.
Oo. Nasıl yapayım lan onu?
Bildiğin girişi aman çıkış şey işte yukarıda olsun. Ya beni oylama. on dakika koysaymışız bok yermişiz biz, ben size söyleyeyim.
Harbi ya.
Zemini de böyle değiştirme şeyiniz olabilir.
Bir şey diyeceğim. Neden aşağı inemiyoruz?
İşte kurallar ben koydum.
Maden, maden ocağı yapıyorum, kafayı mı yedin?
Öyle de zorlu olsun diye. Oğlum hiç mi SonOyuncu'da Build Battle oynamadınız? Ben ben de pek oynamadım da. Bir tık daha böyle yaparsam tamamdır. Oğlum azıcık <laughs> konuşun lan.
Ben
Kanka şu an daha kırıyorum ben ya.
<laughs> Yapı yapmadınız oğlum da başlamadınız mı?
unutacağım yoksa yapmam lazım.
Hayır.
Neden?
Başlayacağım.
Direkt kafanda benim bu şekillendi. Bitirince göstereceğim de. Şu an daha taslak. Ve bu çok az. Bir saniye. Arkadaşlar Tunan ve Mustafa bu arada benim sınıf arkadaşım. Sınıftan yani. Gidip sanaldan bulmadım bu sefer.
Nasıl sınıf hareketi?
Bildiğin sınıf. Ha bu da Çınar bu arada. Bu da sınıf. Bu da puanlayacak.
Puanlaması için getirdim.
<laughs> Oynamayacak.
O iş
Mustafa ekranım açık değil değil mi lan benim?
değil.
Tamam. Yanlış Mustafa cevap verdi ama olsun. Ben cevabımı aldım. Demin baktım zaten de emin olamadım.
A- Aynen.
Bildiğin şu an mağara yapmaya çalışıyorum ben. Ben niye söylüyorum lan yapmaya çalıştığımıdır. <laughs> Yanlış söyledim. Mağara yapmaya çalışmıyorum. Başka bir şey. Tuna burada mısın?
Ya buradayım. Bir dakika.
Tuna yok. <laughs> Zemini de değiştirebilirsiniz bak, unutmayın. Sonra bana demeyin niye de zemini değiştirdin.
Ben onun için şu anda kırıyorum, hala kırıyorum yani.
Oo, nereye kırıyorsun oğlum sen? Ha zemini değiştirmek için mi?
Komple yeri kırıyorum. Evet.
Oğlum yapını yap. Zemini en son yaparsın.
Sen niye taktik veriyorsun ki bebeğe?
Oğlum keşke
Neyi?
Bebeğe niye taktik veriyorsun ki?
böyle bir blok kaldı ya.
Oğlum bilsin.
Daha zemin.
Bilmezsin.
<laughs> Sen ne istiyorsun Tunan?
<laughs> Meşale.
Lan düşman gibi ya, ben anlamadım.
<laughs> Yap, yapmasın hayır.
Hiç istemiyorum.
<laughs> Dur ya, yeri de değiştireceğim ben.
Arkadaşlar bu seriden isterseniz bir daha çekebiliriz. Bu sefer farklı kişiler de gelir. <laughs> Bu sefer Çınar gelir.
Çınar gelir ben jüri olurum.
<laughs> Tuna yine oynar.
Sonra ben oynarım sonra jüri olurum.
<laughs>
<laughs>
En son sen oynamazsın, üçümüz oynarız sen jüri olursun.
Düşük bütçeli yapı kapışması. <clears throat> İnşallah güzel şeyler yaparsınız ya. Benimki baya kötü olacak çünkü.
Amin diyorum ben de.
Aklımdaki olmadı çünkü. Zemini böyle hayal etmedim ben. sekiz buçuk dakikamız kaldı bu arada.
Sekiz buçuk dakikam kaldı.
Hı hı.
Hangi ara geçti lan?
on beş dakikada başlattım oğlum işte kronometreyi.
Ben daha iskeletini yapmadım.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Sadece yer mi kırdın?
Evet.
İnşallah ben <laughs> kazanmam ya. Bu düşündüğüm gibi akacak mı? Yok. Buna şöyle bir çözüm bulacağız. Bu da Minecraft'ın bir yolu arkadaşlar.
Çok
Tabii önce suyu bir kapatıp tekrar koymam gerekecek. <clears throat>
Berat taktik veriyor bize.
Doğru lan. Benim söylememem lazım. Şunu yanlış yere koymuşuz.
Söyle söyle.
Şununla çok vakit kaybettim ben ya.
Oğlum yeter ya.
<clears throat> Bakan Oç bu arada.
Nasıl çok
Biri bir birbirinin <laughs> öyle o anlamda değil lan.
Oha oğlum.
<laughs> Biri birinin <laughs> yapısına bakan Oç.
Bir anda söyledin oğlum ben de.
<laughs> Dur ya, güldürme. Hiç kafamdaki olmadı benim ya.
Oğlum ben bitirecek mi?
<clears throat> Keşke zamanda SonOyuncu Build Battle oynasaydım. Hiç düşündüğüm gibi olmadı vallahi ya. Gece oluyor lan. Son altı buçuk dakika. Tuna ses ver Tuna.
kulaklandım bir dakika ya.
<laughs> Unutup Reels izleyecek şimdi.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum bu kadar?
Dur oğlum. Ee, buna çıkmıyor.
Yapacak bir şey yok. Ben şunu bir tık daha genişletmem lazım. altı dakika.
Ne diyorsun ya?
Süre.
Bilgisini verme bana.
Neden? <laughs> Stres mi oluyorsunuz?
Evet.
Ana bunlar burada doğdu, iyi oldu. Ben koymam, benim koymam gerek kalmadı.
Adam çiftlik yapıyor, olaya bak ya.
Çiftlik yapmıyorum lan. Sesi yok bu arada.
Ben ne koyacağım şimdi buraya?
Tam sesleri açtım. Azıcık aydınlatma yapayım da. <clears throat> Sınırı geçmeyin ha, size belirlenen. Bozmayın onu. En ucu yapabilirsiniz ama geçmeyin. Tamam mı?
Bir şey sorabiliyor muyuz?
Ne?
Bir şey sorabiliyor muyuz?
Sor.
Hani şöyle üçgen bir demir vardı ya.
Üçgen bir demir mi?
He,
Üçgen demir ne lan?
bir demir vardı işte.
Oğlum senin yüzünden demir yazdım ya. <clears throat> Ben buraya ne koyacaktım? Son dört dakika.
Oha.
Bir tık hızlı geçiyor değil mi? <clears throat>
Benimki bitmeyecek.
Aa dur.
Ne oldu?
Hmm, söyleme.
Ananı satayım. Bütün olay bozuldu. dört dakika. Ağzına tüküreyim ya. Bütün işim bozuldu şu an. Ne güzel rastgele koymuştum. Ağzına tüküreyim. <clears throat> Arkadaşlar makro değilim, otomatik kırdım. Ne olur bozulma, ne olur. Heh. Allah'tan şu bug'da kaldı var ya. Ya da dur, böyle olmasın bu. Şunu koysam acaba <laughs> Çınar e, puan kırar mı? Bir gündüz yapayım. iki dakika. Oğlum ses verin.
Oha oğlum ya kapı,
Kes.
kapı yapmam <laughs> lazım ya.
Çok yaratıcı. <laughs> Mustafa nasıl gidiyor?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Nasıl? Oğlum
Hiçbir şey.
aklına bir fikir gelmedi mi?
Hani geliyor ya, geliyor ama biraz uzun sürecek. <laughs>
<laughs> Tamam, şey olmazsa ek süre veririz. beş dakikada.
Nasıl yani?
Bildiğin bitince beş dakikada ekleriz.
Kaç dakika? İki dakikalık.
yirmi dakika olmuş olur toplam.
İki dakika.
Ama onda da bir şey yap Mustafa.
Şu an deniyorum işte biraz bir şeyler.
<clears throat> Benim güzel oldu lan bu arada bence. Tam olmadı ama buna benzer bir şeydi zaten kafamdaki. Bir tık daha vahşet içermesi gerekiyordu sadece. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Bence benimkisi.
Penceresiz. Maden ocağı alacak ya. Bence gece havasında baksın bir Mustafa. Sonra gündüz. Ambiyans nasıl? Ona da baksın. Her şeyle puanlayacak ya. Ne diyorsunuz?
Biz ambiyanstan bahsediyoruz. Ben daha kapıyı koyamadım.
<laughs> Bu, Tuna senin nasıl gidiyor?
Kapıyla ne işi var? Vallahi bir şeyler yapıyoruz inşallah.
Tamam, örnek ver.
Benimki, benimki normal ev.
Nasıl örnek vereyim?
Hayır, az önce dedi ya. Kapıyı işte daha blok koyamadım falan filan.
Ha ben yapıyorum ya şu an yarısına geldim neredeyse.
Yarısına. otuz dokuz saniye de.
Ha.
Bu süre bitsin. Ondan sonra ben beş dakika daha vereceğim. Videoda yirmi dakika oldu ama sıkıntı yok. Adlarınızı görüyorum lan. Sağ taraftaki. Tamam, sağ taraftaki Tuna'nmış, soldaki Mustafa'ymış. Oğlum bence güzel oldu ya. <clears throat> Şu taraf fazla açık. Modlu falan olsaydı ben buraya güzel şeyler daha yapardım. Bitti. Bir beş dakika daha yapacağız. Hemen.
Ananı kapılar ya.
beş dakika başladı, bundan sonra daha yok.
Oo, daha yeri döşeyeceğiz. Allah kahretsin.
Yap işte ya. Ya özen güzel olmasına bak. Şu taraf baya boş kalmış lan. Hemen bir jitter açalım. Tunan da böyle blok koymak isterdi. Şey yapalım, bunu yarın bunu yarın bölümde izleyelim.
Hangi bir de Tunan benden ne oldu Tunan?
Tuna yaşıyor mu Tuna?
Yaşıyorum.
Nasıl gidiyor?
Ah güzel.
Bana <laughs> sormanız için ben size soruyorum.
<laughs> Sen nasıl gidiyor?
<laughs> Sağ ol ya. Ee, nasıl gidiyor?
Seni
Hangi anlamda?
İşte nasıl? Yani nasıl?
Kafamdakinin yarısı oldu.
İyi. Allah kolaylık versin.
Sağ ol. <laughs> Sana vermesin. <laughs> Yapamayacaksın ki zaten sen. Ben de yapamadım. Moral moral bozmaya çalışıyorum, sus.
Nereden biliyorsun yapamayacağım?
Benimki baya kötü oldu çünkü.
Oğlum benimki var ya.
Oğlum alamayın da benim bu yarışmayı almam lazım.
Sen bitirse kesin birinciydi.
Neden?
<laughs>
Niye?
Niye almam lazım biliyor musun Tuna?
Neden?
Ee, iki bin on yediden yok iki bin on altıdan beri ee, süresiz bir şekilde oynadığım için bil, yapabilmem lazım. Bence. Çınar burada mı? Ha?
Burada da ses kapalı herhalde.
Çınar ya videoyu bozuyorsun. Vagonu tövbe dur. Tamam. <laughs> Tövbe dedim yanlışlıkla.
Abi vagon, vagon, vagon ne?
<laughs> Hayır bir şey yok. Sus. Demedim say.
Adamlar vagon. Vagon yapar.
Sus. Demedim say. üç beş daha bir şey yapsam mı acaba? Son iki dakika ha. Bitsin yani artık değil mi? Video yirmi dakika oldu da.
İnşallah şu zeminle bitirirsen bitecek diye düşünüyorum. <laughs> Evin
yirmi
<laughs>
döşemesi falan.
dakika az değil mi?
yirmi dakika az değil bence. İşte video yirmi dakika oldu. iki dakika on saniye. Hızlı olun. Gereksiz blokları bir kıralım da. Ben buraya bir tık daha böyle bir karanlık yapayım ya. Ya ben ne yapacağım <laughs> şeyleri söylüyorum. Neyse çalamazsın zaten ya.
Bir şey yok. Görmüyor zaten.
<laughs>
Benim karanlıkla alakam yok şu
Tamam göreceğiz bakalım. Bu da <laughs> bence sen alacaksın bunu ama bilmiyorum. <laughs> Sen alma ihtimalin var. Bir buçuk dakika.
an. Hemen zemine, hemen zemine, hemen zemine.
Çınar konuyu da bilmiyor değil mi?
Yok söylemeyin bakalım.
Oğlum yani anlar bence ya.
<laughs> Anlamaya çalışsın.
Bence söyleyelim, ona göre puanlayacak zaten.
Benim Tuna'nla benim hiç alakasız olduğu gibi.
Ya ben Tuna'nı merak <laughs> ettim, ses vermiyor ya. Ne, ne düşünüyor da yapıyor acaba?
<laughs> E, ne düşündüğümü ben de bilmiyorum.
Rastgele oluşmuş şekilde yapmayı deniyorum ama olmuyor galiba ya. Rastgele böyle bir yapı oluşmaz çünkü. Bir de ben küçükken çok şey izlerdim. Minecraft korku filmleri böyle. İşte Null'un Gizemi falan. <clears throat> Oradan birkaç bir şey aldım. Zamanında yapılmış işlerden. Ya da video bitsin ben nereden alıntı yaptığımı söyleyeceğim. Yani bu fikir kafama nereden geldi onu söyleyeceğim.
Kaç dakika var?
yirmi saniye.
Ne?
Ne?
Ana iyi dedin lan bu arada, unuturdum ben süreyi. Neyse öterdi zaten. Bekle dur, kafamı karıştırma.
yirmi saniye ne ya?
İnşallah böyle yazılıyordur bu cümle. <clears throat> Son saniye bitti. on saniye benden.
Evet.
Benim bitti, ben sizi bekliyorum şu an.
on saniye.
Şu an bitti benim, sizi bekliyorum.
Tamam, bir beş dakika daha ver.
Oha yok. Bırakın. Bırak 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 bırak. Clear çekiyorum. Çekebilsem mi de? Tam bırak.
Ah, o.
Yapmayın.
Ya her şey gitti elimden ya.
Yapma. Tamam. Bu ne amına koyayım, ben kazandım kesin ya. Ben görmeyeydim iyiydi lan. E ben kimin kimin olduğunu biliyorum. Keşke onu da gizleseydik. Tuna alo.
Hayır, çok az kaldı. Şimdi kapatıyor.
Yapma. Hayır.
<chuckles>
Yok. Bırak. Çınar.
Ya o. Ne?
Efendim.
Gel bitti.
<laughs>
Kimin kim olduğunu söylemiyoruz. Hangi yapıyı kim yaptı? <clears throat> Sus.
Oğlum bunlar ne lan?
<laughs> İlk kimden başlayalım? Gerçi dur. Söylemeyelim. Bir, birden üçe kadar bir sayı söyle.
İki.
Tamam Tuna.
Kime söyledin?
Tuna değil oğlum. Kafamdaki...
Bura benim.
Şimdi asıl gerçeği kim olduğunu söyleyeceğim de boş ver onu. Tamam bundan başlıyoruz.
Yo ben az çok anlıyorum. Az çok anlıyorum zaten.
Nereden anlayacaksın oğlum? Tamam. Detaylı gösteriyorum.
Detaylı göster. <laughs> Bu, bu ne bu? Alan ne?
Bu benim <laughs> bu benim kesinlikle olamaz.
Nasıl bir alan bu? Kesinlikle böyle bir şey yapamazsın.
<chuckles>
O küçük maden işleme ocağı falan filan fistan.
Konu sence ne?
Niye bu kadar? Konu bariz belli değil mi işte?
Söyle.
Maden, kömür, ocak, maden ocağı.
Yani maden ocağı, evet bildin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs>
Bu vagonlar herhalde topladıklarını geri gönderiyorlar. O e, senin o soldaki işletme merkezi gibi bir şey mi?
Bilmiyorum ya da buradan geri geliyor.
İçini yapsaymışsın keşke.
Olabilir. Bilmiyorum.
İçini yapsaymışsın. Bu ne oğlum?
Ya dur koymayayım.
Oho.
İçimde kaldıydı. Tamam.
Bu kadar mı? Bu kadar mı?
Galiba bu kadar.
Daha güzel yapılabilirdi bence.
Tamam bu kimin olduğunu söylesin. Demin ben söyledim zaten, bu Tuna'nın.
Benim.
Tuna neredesin?
Belli oluyor.
Vakit yetmedi ya. Ben mi?
Tamam, e, fikrini söyle. Neden böyle oldu ve ne yapmak istiyordun?
Alt kattayım.
Burası ne olacaktı mesela?
Ha o ha, burası toplama alanı.
Onu söyle önce. Burası. Her bütün madenler buradan toplanacaktı.
Evet. Evet.
Oğlum yaparmışsın. Sen en çok niye uğraştın burada?
Yapamamış.
Ve bir şey diyeceğim.
Yapamamış belli.
Kanka oraya
Alanından çıkmışsın Tunahan.
Kanka çıkabilirsiniz demediniz mi?
Ben alandan çıkabilirsin demedim. Alanın içinde yapacaksınız dedim.
He, tamam sayma o zaman orayı.
Sen alanı bu taşın içi mi zannettin?
Komple sandım ben.
Neyse sıkıntı yok. Gece oldu. Tamam, baş şuradan yapmak istedin.
Bu
Evet.
Giriş.
meşale ne kadar kötü bir gözüküyor ya.
Meşale bayağı fazla. <laughs> Bayağı fazla.
Şey çalış
Bir el feneri gibi bir şeyler yok mu?
çalışanlara bir şey olduğu zaman görülsün diye.
Hmm.
Ya bunun fazlalaşması fazla gözünü yorar.
Hmm.
Evet.
Ge- Gerçekte olsaydı eğer.
Gece oldu, ambiyans güzel oldu. Tamam. Ee, bir mi üç mü?
Bir.
Tamam. O da Mustafa'nındı. İçinden dua ettim. İnşallah beni son söyle. <laughs> Oha.
<laughs>
Mustafa. Neredesin Mustafa?
Ev.
Hayır. Evet, aslında nasıl oldu biliyor musun?
Ne?
Şimdi böyle yapacaktım.
Tamam.
Buradan itibaren böyle kırdım yanlışlıkla. Sonra burayı kazacaktım <laughs> böyle komple. Buradan aynen Tuna'nın da şekli gibi. Vagon gelecekti böyle burada.
Hmm.
Girecekti. Oradan dolanıp dolanıp çıkacaktı. Kapıdan <laughs> çıkacaktı.
<laughs>
Orada bir tüm olay oydu.
Ve bir şey, e, neden bu kadar büyük içerisi?
Ben de çözemedim işte.
Sen bundan kaybetmişsin oğlum zaten.
Maden ocağı deyince
Sen şu duvarları yapacağım diye kaybetmişsin.
bayağı bir ocak olarak düşündüm.
Adama bir
Aa dur, şey sormayı
O
kısa yolu
unuttum.
yüzden
gösterseydin.
Mustafa, Tuna'na puanın kaç?
Ha, dört.
dört mü? on üzerinden dört. Tamam.
Aynen.
Ee, Mustafa, başka anlatacağım bir şey var mı burada?
Bence yok burada.
yok bu kadar.
Bu ne oğlum? İğrenç bir şey bu ne ya? Bir. Direkt bir veriyorum. <laughs> Göstermene gerek yok ki bunu.
<laughs> Tamam, bana geçiyoruz.
Bu ne?
Maden ocağı.
Aman tanrım.
Bu ne lan, ben bunları koymadım. Bunu, bunu ben <laughs> koymadım, bunu ben koymadım.
Daha güzel ambiyans katmış bak ne kadar güzel. Tabelada ne yazıyor?
Kanka baştan önce bir şöyle göstereyim ben.
Maden ocağında
Meşaleleri böyle koyması lazım değil mi?
Mucizevi giriş bu mu?
Hadi bir şey diyeyim, ben bayağı fazla koymuşum ya. Ben koyarken bu kadar <laughs> fazla gözükmüyordu. Tuna gel istiyorsan sen de bak.
Ben bakıyorum ya. Yayına.
Neredesin ki? Yayından mı bakıyorsun?
Ya, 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 yayından da Evet.
Yani şurada girme yazıyor.
Niye?
Anlayacaksın. Şu öldü lan. Burada içeri girmeye tenezzül bile etme yazıyor.
Niye?
Maden ocağı yasaklı. Ben onu yazmayı unuttum. Aman söylemeyi unuttum. Benimkisi maden ocağı girmeye yasak. Çünkü önceden bir burada kötü olaylar olmuş.
Cinler mi basmış oralar?
Hayır, işçiler ölmüş. O yüzden yasaklanmış burası.
Hmm.
Yasaklı bölge. Burada yazıyor girilmez yasaklı bölge tehlike diye.
Bu şey e, bu aşağıdaki neydi ya? Kızıl taşlar.
Ne? Kan.
Şeyleri şeyleri kan mı?
Bunlar kan işte he.
Kan.
Bu yarasalara ben koymadım bu arada.
Maden.
Kendine spawn oldu. İyi oldu. Uğraştırmadı beni.
Yani ya,
Suları bilerek koydum. Bu kızıl taşı da ambiyans olsun diye.
Kızıltaş
Kızıl taş işte. Hmm. Sivri damla taşı. Unuttuydum adını. Damla taş mağarası şey olsun diye yaptım.
mağaranın direkt girişinde böyle şeyler olması biraz saçma olmaz mıydı?
Nereden biliyorsun? Mağara hani mağara.
Şu an bu girişi değil mi? Normal içi değil mi? Mağara.
Yani mağara içine doğru girmiş sayacaksın oğlum zaten. İçeri girdik yani.
Bu tamam.
İçeri girdik bak.
Tamam saydım şu anda, sakin ol. Vagonlar kırılmış yarısı. Ambiyans olarak mı?
Ne? Evet.
Normalde bunlar hepsi tamdı.
Yani. O kadar hikaye yazmadım oğlum.
Yaptıysan yazacaktım.
Burası yasaklı bölge. Buradan sonrası gidiş yok.
Dışarıyı göster biraz.
Dış
Mustafa kaç veriyorsun bunu?
Dur.
Oğlum adam sizden sizden daha fazla uğraşmış adam.
Dışarıyı bilerek böyle yaptım.
Ne bileyim benim maden ocağı yer altında olmaz mı?
Öyle olur zaten ama yer altına yapmaya yasak yaptık. Öyle oğlum, öyle bir saat uğraşırız o yüzden.
Peki.
Ayrıca yüksekte olan maden ocakları da var. Dağın içinde mesela, yukarıda.
Mağaranın içinde
Orayı da yapabilirdim. Ben olsam onu da yap- bundan sonra bu yapardım. İkinci fikrim. Onu aklından bile geçirmem Mustafa. <laughs> T N T ile patlatmayın sakın. <laughs> O kadar uğraştım. Ee, buna puanın kaç? Son kez göstereyim şöyle etrafını.
bu- buna puanım
Böyle rastgele oluşmuş gibi yapmaya çalıştım.
tamam sakin. Tam sakin ol, anladım ben seni.
Hayır, çabuk söyle.
Derdini anladım. Derdini anladım.
Ne?
Yok sıkıntı yok. Söyleyeyim mi?
Tamam söyle, derdimi anlamışsın. Ne işte, neymiş derdim?
Tamam. Ben derdin yok şu an.
Hayır yani dağ yapmaya çalıştım ya da mağara girişi işte.
Hayır, tamam anladım işte.
Her neyse, evet.
Sakin ol. Anladım, sakin ol.
Söyle.
Yedi.
yedi. Neden, neyden puan kırdın?
Neydi mi puan kırdın?
O üç puan nereden gitti?
O iş puan nerede mi gitti?
Hı hı.
Öncelikle e, tabelanın şeylerini hiç beğenmedim.
Şöyle bak.
Yazı, yazılarını hiç beğenmedim.
Ne yazabilirdim ki?
Böyle insan biraz yani girme ne şey kadar hani devletten bir mesaj bırakılmış gibi bir şeyler bir şeyler kadar. Sen de girip girip girme yaz.
E tamam, devlet yasaklamış işte.
Hani devlet yasaklamışsa daha düzenli bir şey yazar. Sen bu girme yazısı halk tarafından
Ne yazayım buraya, bilgi mi yazayım? Devlet tarafından kapatılmıştır. Aa, olurmuş lan.
ee,
Ana <laughs> unuttuk. Neyse. Başka?
diğer puanlar e, vagonlar biraz fazla olmuş. Gözümü şey yapıyor. E, rahatsız ediyor biraz fazla olması.
Çok ortada olmuş ya.
Sen o
Kenarda olmalıydı.
dediğin kan lekeleri de biraz fazla olmuş. Birazcık hani, e, o, o alan olabilir de o vagonların olduğu yerde kimse.
İyi de o mecbur. Boş kalıyordu yoksa. Şu alana baksana. Tamam, o seni ilgilendirmez. O bana bağlı. Evet. Başka?
Tamam tamam dostum beni nasıl ilgilendirmiyor?
Bir...
Ben puan veriyorum.
Hayır yani o anlamda değil. Benim burayı böyle yapmam beni ilgilendirir yani. Ben böyle tercih etmişim, onu diyorum.
Tamam dostum.
Tamam. Bir tane daha bir şey söyle.
Başka bir şey dedim.
Üç, hepsini, ikisini bir puan saydım ben. Bir tane daha bir şey söyle.
Sen daha ne söyleyebilirim ki?
Sular mı alakasız?
Yo. Şu an ben kıracağımı kırdım. Söyleyeceğimi de söyledim.
Bir tane daha söylemen lazım ama.
Niye bir tane daha söyleyeyim?
Ya tam söyleme, video uzuyor ya.
Allah Allah, niye söyleyeyim?
Peki buradaki eksikler ne? Neyi beğenmedin?
Ya buradaki eksikler anlatmak da bitmez ki. Bu iğrenç bir şey yani.
<laughs> Öyle de deme lan.
Bunu kim görse söyler. İğrenç, iğrenç olduğunu kim olsa
Ama
<laughs>
söyler.
anlat bak.
Zaten şurada kum saati şekli yapmış.
<chuckles> Adam sonsuz.
Burada burada bir zaman yetmemiş, zaman yetmemiş ve çok büyük bir fikir düşünmüş, o yüzden olmamış.
Yapamamış. Yapamamış.
Ve bir şey diyeceğim, ben eminim Mustafa bunları yavaş koydu.
Hayal büyüktü uygulanabilseydi.
Yani benim gibi bekle. Hemen bir örnek göstermem lazım.
Bunlar böyle yapabilirden çok mantıklı.
Hayır, bunları böyle iyi de öyle yap şey olmazdı. Mustafa eminim şöyle koymuştur. Şöyle yavaş yavaş. Ya ben blokları şöyle çatır çatır koyuyorum. O yüzden benim zamanım yetmiş olabilir. Şöyle. O yüzden yet yetirememiş olur. yirmi dakika verdim çünkü. Buraya on dakikada yaparsın. on dakikada içini yap, bitti yine zaten. Çok büyük düşünmüş değil mi Mustafa? Neredesin?
Ya <chuckles> bak işte.
Bunlar yemek yemeye gitti ama.
Hani val işte bilmiyorum ki ya yetiştiremedim ya. Yetiştirdim ama aklımda çok güzel şeyler vardı.
Çok büyük yapmışsın bence ondan. <laughs> Ve tam sınıra yapmışsın lan her şeyi.
Ben Evet.
Tunahan zaten direkt ihlal etmiş sınırı. Ben direkt şey yaptım şuna.
Tuna direkt, Tuna direkt diskalifiye bence.
<laughs> Yani. Bu şöyle ayrım yapmış.
Mal ya.
Maden ocağını mı patlatsak? <chuckles>
Hayır.
Hayır.
Ee, arkadaşlar siz de yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz.
Altın gözüküyor dışarıda bir de.
Siz de puan verebilirsiniz.
Hmm.
Tuna'nın
<laughs> Tuna.
Ama şimdi benimki akşam, akşam daha güzel duruyor yani.
Yo.
Ak.
Akşam benim ambiyansım daha güzel lan.
Aydınlık duruyor.
Ya şunlar yine gelmiş. Bence benim ambiyansım daha güzel. Ee, evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağ üstten de ikinci kanalıma abone olabilirsiniz.
Anam yaktım ya.
<laughs> Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, bay bay.